Beşiktaş anlat bakalım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Asıl siz hoş geldiniz.
Siz bizim programdasınız.
Neden biz hoş geldik? Allah Allah. Biz zaten program yapıyorduk, siz geldiniz.
İkidir katlediyoruz programı.
Hayır, siz dediniz ki şöyle bir şey. E, gelin e, Beşiktaş Fenerbahçe
Ha, ha. Gelin dedik, geldiniz. Hoş geldiniz. Evet.
Gelmek ne
tartışması olacak.
Evet.
kelime, baya baya
Ama hayatım şunu hala farkında değiller. Renklere bakınca siyah beyaz.
Nereden çıkıyor siyah beyaz?
Siyah, beyaz,
Yanıldım, bunlar beyaz değil ki. Bak gri.
Şimdi, şimdi
olsun siyah.
Siyah, gri ve pembe.
beyaz.
siyah beyaz diye bir şey yok. Biz bir kere Türk milli takımını sevdiğimiz için bir kere bu şekilde, ama renkten bizi e, kandıramaz.
Değerlendirmeyin yani.
Renkten değerlendirme.
Ama şu var abi.
Bak İhsan, renkten değerlendirme.
<laughs> Bu tartışmanın nereye gideceği belli. Ses yükseltti.
Ben sana söyleyeyim. Renkten değerlendirme.
Baştan aldın mı ihtarı? <laughs>
Yani e, o yüzden zaten geçen haftadan bir olsun yani turşu konusunda.
Hayır, Ümit abi geçen haftadan kaldı. Yani
<laughs>
Tamam.
turşudan kaldı geçen hafta.
Bir de ben senin Beşiktaş'ta olduğunu bilmiyordum. Beşiktaş'ta olduğunu bilseydim eyvah eyvah yanmıştım yani.
Turşuyu da yemezdi.
Turşu da yemezdim ya. Getirse, getirmedi zaten. Getirseydi yiyecektim.
Abi sana ev turşusu yapacağız.
Ya hayret ya.
Zaten konumuz turşu değil.
Yani
Ee, konumuz Beşiktaş ve Fenerbahçe.
ben
Neden Beşiktaş ve Fenerbahçe ya?
Şimdi
Sen Fenerbahçelisin diye.
Konumuz Fenerbahçe Beşiktaş.
Beşiktaş ve Fenerbahçe olsa ne olur?
Hayır, hayır.
Fenerbahçe tamam, Fenerbahçe Beşiktaş.
Fenerbahçe Beşiktaş.
şimdi İnönü'de oynayacağız ya, ondan bunlarda şimdi bir özgüven var.
Yani biz ev sahibiyiz lütfen.
Şimdi bunlarda bir özgüven var. İnönü'de biz oynayacağımız için diyorlar ki işte biz sizi yeneriz. Ya yani ben öyle
Hayır, iddiamız yeneriz yok da şu an.
Bak hiç demiyor bile.
hissettim de o yüzden.
Demiyor zaten.
Yani ben öyle hissettim bile.
Biz iki kişi diyoruz, siz demiyorsunuz bile.
Ben bilmem demiyorum.
Ben diyorum ki maç skoru e, maç maç skoru olarak şöyle iki üç olabilir diyorum.
Ben bilmem işim bilir. <laughs>
Yani kafadan iki üç tane atarız diyorum.
Ümit abi bunu neye güvenerek söylüyorsun?
Niye? Özgüven var bende.
Özgüvenin.
Özgüven, sarı lacivert bir Fenerbahçe kulübü var.
Peki.
Bir, bir kere Fenerbahçe Cumhuriyeti var. Yani koskoca Fenerbahçe Cumhuriyeti'ne karşısınız. Yani bütün şu anda Fenerbahçe Cumhuriyeti ile ilgili konuşuyorsunuz. Yani o yüzden ben size söyleyeyim. Bizi yendiğiniz tarihi söyleyeyim, biz de size söyleyelim.
Şimdi e, benim sana şöyle konuda katılmıyorum.
Hı.
Birincisi, Türkiye Cumhuriyeti içerisinde hiçbir takımın cumhuriyeti yoktur.
Biz Fenerbahçe Cumhuriyeti'yiz. Türkiye Cumhuriyeti T C'den bahsetmiyoruz.
Ben öyle hissediyorum.
Biz öyle hissediyoruz.
Ben cumhuriyet olduğumuza da inanmıyorum.
Ben öyle hissediyorum.
Ya bu e, konu e, şey değil, e, işte ondan bahsetmiyoruz.
Allah Allah.
Fenerbahçe Cumhuriyeti'nin bir kere adı üstünde, yani bu kanunlaşmış bir şey değil. Biz taraftar olarak Cumhuriyet olduğumuzu kabul ediyoruz.
Ha. Biz de kartal yuvasıyız abi.
Siz e, kar, ya, Kartal e,
E tamam. Bi- bi- bizim için bir sakıncası yok. İster kartal yuvası ol, ister kuş bülbül yemi ol, ne olursan ol yani.
Siz şimdi şöyle bir şey, her kartal, şöyle bir şey Gülçin Hanım, her kartal
yani, yani Kartal
Ha.
yemini önce yuvasına götürür.
Ee,
evet.
Orada bir güzel yer, en son yavrularına verir.
ha, hep öyle diyorlar. Bak son istatistiklere bak.
Dal sarkar, kartal bakar, öyle bir şey
Şimdi bakın.
Son istatistikler neler söyler sana.
var değil mi? Şey, dal sarkar, kartal bakar mıydı, neydi?
Şimdi bundan önce bundan önce birçok takımı çalıştıran hocalar da istatistiklerle e, Yorum yaptı. Yok şu takımın istatistiği şöyle, yok şu futbolcunun istatistiği böyle.
Sayın dinleyenler, Beşiktaşlı arkadaşımız zaten söylediği gibi adı üstünde başlıyor böyle sıkıştırdığınız zaman kekelemeye.
İstatistiklerle bu iş olmuyor.
<laughs> Yani o yüzden yanlış anlamayın söylediklerini. Ters ters böyle dil falan sürçerse, sürçülisan ederse ben affedeyim yani. Ben affediyorum.
<laughs> Teşekkür ederim.
Yani kimsenin affetmesine gerek yok yani.
Bir büyüğüm, yani bir büyüğüm olarak affına sığınaraktan söyleyeyim o zaman da.
Bir Fenerbahçeli olarak yani özellikle sayın dinleyenler bunu söyleyeyim.
Ümit yaşlı dedi sana.
Yaşlı mı?
<laughs>
Ee, kısa bir reklam arası verelim. <laughs>
Hayır ama şöyle bir şey, yani canlı kayıtlardan da e, Fırat oynatacaktır o sahneyi bize tekrar.
Yani şey, hatta geri de alabiliriz.
Yaşlı demedim. Büyüğüm olduğun için dedim.
Tamam,
Ha büyük büyük.
Sen de benim büyüğümsün.
ben benim hiçbir sakıncası yok.
Yani.
Benim için hiçbir sakıncası yok ama Ümit için sakıncası var.
Dal sarkar, kartal sakar.
Hayır, e, o karizmasıyla zaten.
Neden benim için neden benim için sakıncası var şimdi?
<laughs>
Bana niye döndün şimdi?
Hayır.
Fenerbahçe Fenerbahçe.
Fenerbahçe diyor hayatta canım. Yani şunu istatistikleri bir istatistikler miydi? Neydi? İnönü Stadı'nda bir okusana, şunu da bir okuyalım da bir
Şimdi e,
Boş ver
görelim.
<laughs>
istatistiği şimdi sen.
Yani şimdi Beşiktaş İnönü Stadı karşılaşma olacak.
istatistiklere bak, çok uzun olmuş.
Tarihi statta olacak maç on dokuzda. Değil mi?
Evet.
Kariyerinde ilk derbi Mete Kalkavan yardımcı.
Düzeltseydin cümleleri.
Eyvah eyvah abicim. Bir kere kafadan biz federasyon hakemden gideceğiz yani. Bak bu maçta bir kere kırmızı kart iddia oynayan sayın dinleyenlere söylüyorum. İddia oynayın. Bu maçta bir kırmızı kart var.
O mutlak var, evet. O mutlak var.
Tamam mı? Ee, ilk devre biz atarız. Ondan sonra bir tane gol yeriz. Ondan sonra iki yaparız.
Evet, kritiğini yapalım. Kritiğini yapalım. Maç nasıl olur
Yani
Şimdi
sizce?
üç bir alırız bu maçı.
tabii işin esprisi,
on bir on bir oynanır, bu kesin değil mi?
üç bir alırız.
şimdi işin esprisi bir yana tabii ki şeyle şu var.
on bir on bir oynanır, bu kesin değil mi?
Ben bir Beşiktaşlı olarak şunu söyleyebilirim.
on kişi eksik oynuyor.
Ümit abimle de aynı konudayım. Bugüne kadar bildiğim kadarıyla Beşiktaş Fenerbahçe maçları diğer derbilerden daha centilmence geçer. Taraftar açısından den centilmen geçer.
Öyle. Taraftar açısından evet öyle.
Şöyle bir şey, ben Fenerbahçe taraftarını, yani bir Beşiktaşlı olarak şunu söylüyorum.
Ceza alınmaz.
Fenerbahçe taraftarını gerçekten İnönü'de ağırlarken çok duygusal anlara da şahit olduk.
Ama şimdi federasyon biliyorsun kaldırdılar bunu yani.
doksan sekiz, evet, hayır, bin dokuz yüz doksan sekiz yılında maç berabere bitiyor ve Fenerbahçe taraftarı hem iki takımı da stada, yani kendi taraftarının olduğu yere çağırıp,
Bilim adamı konuşur gibi izliyorum. Evet. Büyüğümsünüz diyene bak. doksan sekizdeki maçtan bahsediyor.
doksan sekiz iki bin sekizden bahsediyorum.
hayır, e, iki bin sekiz mi? doksan Doğrudur
iki bin
<laughs>
abi.
sekiz.
Karar ver.
Doğru.
<laughs>
İki takımı da çağırıp alkışlamıştır. O yüzden ben Fenerbahçe taraftarını her zaman kendime yakın hissederim.
Hmm.
Biz, biz, e,
Ama tabii ki Galatasaraylılar, kesin lafınızı bölüyorum. Galatasaraylılar alınmasın. Onlar da bir e, takım taraftardır ama Beşiktaş Fenerbahçe derbisi e, yarın saat on dokuzda çok çetişmeli bir maç olacak.
E canım, burada konumuz şimdi Galatasaray'da değil.
Çünkü Fenerbahçe bu yıl çok iddialı.
e, tabii yani çok iddialı değil.
Yani şampiyonlukta
dokuz, dokuz puan aradaki fark açılmasın diye biz bu maçı almak zorundayız.
çok çok fazla, çok çok fazla.
Siz de bu maçı almak zorundasınız. O yüzden ben banko ilk yarı Fener diyorum. İkinci yarı yine Fener diyorum. Bir tane de kırmızı kart çıkar diyorum.
Hakem bir kelek olmazsa Sayın e, Federasyon Kurulu üyemiz falan lütfen.
Bir tane kırmızı kartla kalmaz bu maç.
E, bence de kalmaz yani.
Çok kıyasıya gideceği için bir de ilk, hakem ilk defa derbi yönetecek Mete Kalkavan.
Beşiktaş'ta takoz, takoz Recep olmuş olsaydı ilk on dakikada kırmızı kart yerdi.
Kesin, kesin, kesin.
Yemin ediyorum.
Evet, Mete Kalkavan ilk defa, kariyerinde ilk defa bir
Yemin ediyorum. Tamam.
Bir derbi yönetecek.
de e, yöneteceği için, bir derbi yöneteceği için sabırlı olacaktır ama yine de.
Zaten hayatlarındaki ilk, ilk, ilk bu federasyon özellikle özellikle böyle derbi maçlarında, daha doğrusu Fenerbahçe maçlarında profesyonel olsun diye, tamam mı? Yani ne derler o, tecrübe kazansın diye illaki Fenerbahçe maçına verirler.
Tecrübe kazansın diye.
Sanki başka maç gibi şey.
Peki abi şöyle bir şey diyebilir miyiz? Yani bir Fenerbahçe olarak ben sana sorayım. Sence bir hakemin ilk kez derbi yöneteceği ve bu kadar önemli bir derbi. Çünkü belki de ligin kaderini bu maç belirleyecek. Fenerbahçe'nin ya da Beşiktaş'ın kaderini bu maç belki belirleyecek. Bu derbi belirleyecek.
Evet.
Ya hakem hatasından iki takımın birinin kaderi giderse ve federasyon bunun için bir hata yapmış olabilir mi yine?
E giden gider. Yaşanmamış bir şey değil ki. İnsan yaşanmamış bir şey değil ki. Böyle şeyler olabilmesi olan, olağan ama
Ya bu her zaman oluyor.
Ve e, ben şöyle söyleyeyim.
kaliteli bir maç olsun istiyoruz zaten.
Çok heyecanlı ve kaliteli bir maç olacağına inanıyorum.
Şimdiden ben moda girmeye başladım, böyle iyi oldu bu program esasında. Normalde biz televizyona falan çıkmıyorduk ama moda fena girmeye başladım ben. İyi maç olacak yani.
Bence de iyi maç olacak ama şu var, ben senin
Çok iyi, iyi maç olacak.
Sizden belli zaten bu.
şu şu konuna şu konunuza katılmıyorum. Abi bu maçta bence birden fazla kırmızı kart olacak.
Ben eminim canım yani bir derbi maçı.
Ben aynı şeyi söylemiştim az önce. Bütün kırmızı kartlarda siz göreceksiniz.
Ama canım
Evet.
Üstünüzde kırmızı var.
iki güçlü ses arasında sesin kayboldu.
<laughs> Evet,
Ben
Üstlerinde kırmızı, kırmızı kartı almışlar zaten
evet, evet.
ben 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 tek şeyden korkuyorum.
Ümit.
Her takımda kırmızı var ama bu arada onu da söyleyeyim.
Emre'den Emre biraz sakin olursa biz biz biraz Emre sakin olursa bu maçta biz işi götürürüz. Emre'den çok ümitliyim ama Emre'den korkum şu: agresifleşir ve sinirlenirse o zaman yandık diyorum.
Ama Emre de o bir artık kalıplaşmış, yani o eski gençlik dönemini çıktı, tam bir profesyonel oldu ama hala o bizde de var aynı şey.
Ya sizde her takımda var bu.
Bizde de var.
Şimdi o o stresin o
Benim tek
Hadi bakalım bir
düşünsene ben
korkum
soru. Bir soru. Beşiktaş'tan Fenerbahçe'ye gelen Egemen kaleyi iyi e, defansta iyi oyun çıkartabilecek mi?
defansta. Egemen Beşiktaş'tayken de iyiydi. Şu an bulunduğu takımda da çok iyi.
Hı.
Onun için e, dezavantajı şu, e,
Arkadaşlarına karşı oyun oynayacak.
seyirciye karşı.
belki de Egemen'in kendini tanıttığı bir Beşiktaş'a karşı oynaması çok zor olacak.
Ya ben Egemen'i hep kendi kalesine gol atan adam diye biliyorum ya.
Ya ağzını hayırlı aç ya.
<laughs> Şimdi bak.
Ağzını hayırlı aç ya.
Evet, Beşiktaş'ta bayağı bir kendi kalesine.
Kafadan götürdün bizi.
Ay evet, kendi kalesine.
Ya.
Şimdi Egemen dendiği anda o geliyor aklıma yani.
Ama yok, Egemen yok. Şöyle bir şey, Beşiktaş forvetleri bayağı zorlanacak. Yani biz bayağı zorlanacağız. Egemen, özellikle Fenerbahçe'nin defansı çok iyi.
Defansı evet.
Çok iyi.
Fenerbahçe'nin şu aralar şu aralar ben haklısın yani.
O konuda e, şey söylemiyorum ama bizde de Fernandes gerçek e, hissiyle, yani istediği gibi futbol çıkartırsa ve
Abicim sizde de şey gibi abi yani Ferrari, Fernandez, Porsche.
<laughs> araba markaları.
Ya yemin ediyorum şey gibi yani iki bin on üç model iki bin on üç iki bin on üç araba şeyleri olur ya böyle, ne derler ona, fuarı olur.
<laughs> Ferdinand vardı, kral gibi Ferdinand vardı.
Yemin ediyorum onun gibiydi yani.
Ama şöyle de bir şey söyleyeyim abi, hani Beşiktaşlı olarak şunu söyleyebilirim. Biz Avrupa'da pişmiş, artık böyle ekmeğini tam yiyeceğimiz yiyecekleri dönemde biz geliyoruz. Gel kardeşim bize diyoruz.
Yok, biz o ekmeği size
Oynatıyoruz.
Ne zaman ne zaman pişmiş, ne, ne zaman Avrupa'da, ne kim pişmiş Avrupa'da?
yedirmeyeceğiz.
Şey senin o otuz beş yaşında onlar. Yani üç sene sonra tamam.
Tamam işte pişmiş artık. Pişmiş artık.
Pişmişi var mı? Yanmış adamlar yani.
<laughs> Emekliliğini bizde yaşıyorlar.
Evet, tamam işte emekli süper emeklilik ikramiye verdiniz.
Emekliliğini bizde yaşıyorlar. Peki abi şimdi e, tabii esprisi bir yana ben şunu söylüyorum.
Bizde de var yani.
Bu maçın hakkı beraber. Ben Beşiktaş kazanır demiyorum.
Ben Beşiktaş.
Ben Fenerbahçe kazanır diyorum.
Kazanabileceğimizi de düşünmüyorum.
Aynen.
Ben kazanabileceğimizi
Bizim kazanmak
Bu maçı
düşünmüyorum ama
zorundayız.
alacağız, başka yolu yok.
Bu maçı almak zorundayız. Çünkü neden şey var yani e, kazanmak zorundayız. Yoksa puan farkımız açılıyor yani.
Bir de iddiasına girelim mi?
Ben de niye giriyorsun? Bunlarla girsene.
Ben aa.
Bizde niye giriyor bak, benim hiç gıkım çıkıyor mu?
Yani.
Yani.
Bir de yemeğine iddiasına girelim.
<laughs>
tamam.
Beşiktaşlar Fenerbahçe. Ben diyorum biz yeneceğiz.
Ha bir dakika şimdi yani olan olur, kabak bir de benim başıma
Şimdi şöyle bir şey.
Hiç beni
<laughs>
Bizim tarafımızda
enterese etmez. Beşiktaşlı olarak burada mısın? Buradasın arkadaşım. Benim için hiç fark etmez.
Ben Beşiktaşlıyım demedim ama.
Bak baskıyı görüyor musun?
Kim dedi ben
Bak.
bir dakika, ilk
Fenerbahçe
Beşiktaşlıyım diye?
dakikadan satıldım abi. İlk dakikadan eşim tarafından satılmış olmak değil.
Hayır ama kim söyledi ben Beşiktaşlıyım diye? Ben Beşiktaşlı olduğumu söylemedim.
Bu tarafta Fenerbahçe, bu tarafta Beşiktaş oturduğuna göre.
Yok, ben sizi izleyerek oturuyorum.
<laughs> İzlemek için geldiniz.
Yani e, <laughs> seyirci öyle.
Seyirci oynayalım o zaman.
Abi e, işin gerçeği şu.
Seyirci oyunu taraftara.
İnönü Stadı'nda oynanan Beşiktaş Fener maçlarında gerçekten Fenerbahçe'nin birazcık bir üstünlüğü var. Neden üstünlüğü var? Şunu da söyleyeyim. Beşiktaş kendi sahasında doğru dürüst derbilere ya adapte olamıyor ya da bilmiyorum, o baskı Beşiktaş takımında kim olursa olsun on biri komple değiştirip tutmuyor. Şu an nasıl e, Galatasaray'ın o reklam sloganı şey abi mekan oynatıyor, gerçekten mekan oynatmıyorsa bizde de bizde de mekan oynatmıyor ama bu maçı bu maçın hakkı bence beraberlik.
Yani mekanla mekanla yani şey yok yani. Şükrü Saracoğlu, Şükrü Saracoğlu stadı var yani.
Lafı fazla uzatmayalım.
Sürpriz Beşiktaş alır.
Yemek var mı yok mu?
Ben söylüyorum.
Valla ben yaparım. Bak ben kendi açımdan ailevi olarak ben yemek yaparım. Sen kendin düşün.
Tamam işte bak bunlar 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 Beşik.
Mehmet enişte yapmayabilir yemek.
Siz yenilgiyi kabul etmişsiniz.
Ben zaten ev yemeği istemiyorum ki. Dışarı yemeğe gideceğiz.
O, o oldu.
Biz yeneceğiz ve dışarıya yemeğe gideceğiz.
Evet.
Bunu kabul ediyor musunuz?
Tabii bizim evin orada park var dışarıda. Yiyebiliriz her türlü.
Skor al.
Biz
Skor alalım.
<laughs> Ben evde yaparım yemeği.
yeneceğiz. Biz yeneceğiz ve yemeğe gideceğiz.
Skor alalım. Skor alalım. Ben söylüyorum.
Kabul ediyor musun?
Maçın skoru bir bir, e, maksimum iki bir Beşiktaş.
Ben bir bir. iki bir Beşiktaş.
Vallahi kaç kaç ne olur bilmiyorum ama yarın baya baya büyük bir olay olacağı belli.
iki bir Beşiktaş alacak mı?
Ben moda girdim zaten her türlü.
iki bir Beşiktaş.
Belli zaten girmişsiniz.
Ben pazartesi akşamı beşten sonra radyoda ben olacağım için e, anlatabilirim.
O zaman şöyle yapalım.
E, her türlü moddayım yani.
Şöyle, şöyle yapalım.
Yensek de yenilsek de taraftarım ben yani.
Ekstra bir iddia koyayım.
Hı.
Benim yayınım senin hemen yayınının önünde.
Evet.
Eğer Fenerbahçe yenerse söz bütün Fenerbahçe taraftarına övgüler yağdıraraktan, ki haklı övgülerini yağdıraraktan
Evet. Evet.
E bu zaten olması gerek.
onlara iki ya da üç parça çalacağım.
O şimdi ra,
Aa, bu zaten
Ama ama
ra, ra,
olması gerek.
Beşiktaş yenerse sen de bilgisayarda kayıtlı Beşiktaş marşını bizim için çalacaksın.
basın
Ha, tabii tabii tabii.
Sayın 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 seyirci, basının önünde bunu söylemek kolay.
Çok basit bir şey o.
Tabii normalde bunu yapmak zorundasın çünkü neden? RTÜK bunu yasaklamış. Centilmen ve taraftar olarak söyleyeceksin. Önemli olan başka bir şey. Şimdi iddia ederken doğru söylüyor. Ya yemek ya başka bir şey. Ben söylüyorum.
O kadar.
Tamam, yemeği kabul.
O kadar. Biz e, Fenerbahçe bu maçı alacak ve yemeğe gideceğiz diyorsunuz değil mi?
Bu maçın, bu maçın Gülçin abla şöyle söyleyeyim. Bu maçın hakkı
Ben bir soru soruyorum. Sen
Ve ben
yemeğe
evet ya da hayır de.
Soruya cevap ver.
kabul dedim, yemeğe kabul dedim.
Fenerbahçe bunu bu maçı alacak ve biz yemeğe gideceğiz
ve bu
Bu maçı
diyorsunuz.
Emre bir tane atar. Kırmızı kart yer. Bir tane kırmızı kart var. Bir tane golümüzü atarız ve bu Egemen
Egemen. Egemen ne yapar?
Egemen dedi skor eşitler.
<laughs> Egemen ne yapar bir düşünün bakalım.
<laughs> Skor eşitler.
Egemen ya Allah korusun ya. Şunu ikidir söyle kendi kalemize gol attıracak ya.
Bak beni alacaksınız tamam mı? Bak e bak biz bir gol yiyeceksek onu da Egemen'den kendi kalemize yiyeceğiz.
Allah. Bak ben diyorum dedi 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 yaptıracak bunu yani.
Yok, ben e, bu maçın
üç
Yarın akşam bekliyorum.
hakkı beraberlik ve olursa Beşiktaş iki bir alır.
üç üç. Beraberlik ikimize de yaramıyor.
Neyse arkadaşlar saatimiz doldu.
Galatasaray verin.
Ee, son kararınızı verin.
Bizim saatimizden çalıyorsunuz.
Beraberlik artı Beşiktaş
<laughs>
Saatinizden çalmıyorum.
alır.
üç bir diyorum, Fenerbahçe alır. İlk devre bir tane gol atarız.
Emire sen ne söylüyorsun?
Beşiktaş alır diyorum.
E, Beşiktaşlı değilim diyor.
Ya ben genelde hislerimde hiçbir zaman
Beşiktaş alır diyor bak.
Ben ne yapsın?
yanılmamışım.
Kaç kaç gol skorunu da söyle.
Yok canım, ben hislerime dayanarak konuştum.
Gol skorunu da söyle.
İki bir.
iki bir, iki bir mi?
iki bir Beşiktaş alır.
iki bir, üç bir diyorum. Başka bir şey demiyorum. üç bir Fener diyorum.
Hadi bir de golleri söyleyelim bari, kimlerin atacağını.
Söyleyelim hadi.
Ben üç iki diyorum.
Olsun, üç iki eder herhalde.
üç iki golün birisi Egemen.
Tamam. Sen ta taktın Egemen'i illaki gol attıracak yani.
Hangi kaleye gol atar bilmiyorum ama <laughs> Egemen.
Zaten iki tane kale var.
<laughs>
<laughs>
Dilerim, dilerim ki, dilerim ki
Her iki yarıda aynı kaleye gidiyor goller.
Hayır, tutup bir de kendi kalesine atarsa.
Beşiktaş'a atar. Dilerim ki Beşiktaş'a atar.
Ben de dilerim ki Egemen öyle bir hata
Ama e,
Bilemeyeceğim.
yapmaz. Beşiktaş formasını layıkıyla taşıyıp nasıl Fenerbahçe'ye transfer olduysa bu maçta da layıkıyla Fenerbahçe formasını taşıyıp görevini yapar.
güzel bir maç olsun, centilmence olsun, dostluk içerisinde geçsin, kavga dövüş olmasın, cam
Tabii ki.
İnşallah.
Aynen öyle.
çerçeve inmesin,
Evet.
Aynen.
hakeme küfür olmasın. Lütfen hakeme küfür etmeyin.
Bir de hakeme lütfen e, iyi niyetli davransınlar.
Ee, iyi niyetli davranın.
İlk derbisi
Evet.
Evet, Mustafa
çünkü. Mete Kalkavan'a başarılar dileyelim.
Aynen.
yan hakemleri de Mustafa Emre
Başarılar yani. Biraz bizden, biraz
Eyisoy,
Eysoy,
bizden, biraz. Hocam
Kemal Yılmaz.
Kemal Mustafa, ama şunu da söyleyelim, Mustafa Emre Eysoy daha önceden Beşiktaş maçında da yan, e, dördüncü hakemlik de yapmışlığı var.
biraz kartları bizden yana kullanırsanız hocam.
Onun bir tecrübesi vardır. Yan hakem sıkıntısı çeken ligimizde. Çünkü offside olmayan pozisyonları offside kaldırıp bariz offside'lara da e, hiçbir şey yapmayıp
Hocam, e, hocam lütfen kartlar yeni yeni tecrübe yapacaksınız. Lütfen kartları bizden daha yana kullanırsanız seviniriz.
Evet.
Yani dezavantaj olmasın.
Tamamen Beşiktaş'a kullanalım.
ben bu maçın bu maçın e, hakem damgası yiyeceğini ve sonucunda ya Beşiktaş'ın ya da berabere biteceğini düşünüyorum.
E, yani lütfen özür dileriz hocam. Sanki federasyonda görevli şey diyor ya, hakem hakkında konuşmayın arkadaş.
Onlar muhabbetlerini sürdüre dursunlar.
Baskı yapmayın.
Bir taraf Fenerbahçe, bir taraf Beşiktaş. Fenerbahçe alacak değerli dinleyiciler. Şimdilik hoşçakalın.
Bence Beşiktaş alacak.
Şimdilik hoşça kalın.
<laughs> programı
Çok güzel kapattı ama.
Şimdilik hoşça kalın.
programı iyi kapattın.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Bu maçı alacağız.
İnşallah bu işin bu işin gerçeği şudur.
Başka yolu yok.
Bence centilmenlik kazanacak. İnşallah.
O zaman klasikleşmiş bir laf var. Onu da söyleyelim. Hak eden kazansın.
<laughs> Dostluk kazansın Ümit abicim.
Hakikaten.
Ben diyorum ki Fenerbahçe kazansın ama dostluk ebedi olsun yani.
Ümit abicim. <laughs> Ümit abicim dostluk kazansın.
Peki.
<laughs> Dostluk kazansın.
Sen yayından sonra görüşeceğim ben seninle.
<laughs> İnşallah.